Arkadaşlar, SGS'nin Tripto 120 modeliyle karşınızdayız. Metal bir gövdeye sahip, alüminyum alaşımlarla desteklenmiş artık 22 milim bilyalı rulmanlı elmasla kullanan ürünü tanıtacağım. Hemen bakalım. Ürünümüz Tripto 120 modelimiz 140 santim uzunluğunda, 120 santime kadar da kesim aralığında olan ürünümüz. Kolunla tanıtımına başlayalım. 4 noktadan bilyalarımız mevcut. Bilyalı bir kol. Alt tapla tamamen metal. Bu kolumuz, baskı kolumuz alüminyum, sanki şeye benzemiş. Ruby'nin hit modeli gibi. Dediğimiz gibi 22 milim bir bilyalı elmas üzerinde konuşlanmış. Burada kesim için güzel bir mıknatıs kaldırma düşünülmüş. Yani kesim yaparken mıknatıs bu şekilde değmiyor ve bu şekilde tutuyor. Ürünümüzün artılarından biri lazer mevcut. Bazen hafiften gönye vermek istediğimizde lazerle yönlendirme yapabiliriz. Yani parçayı koyarken. Ağırlığı gerçekten hafif. Tek elle çok rahat kaldırıp götürülebilecek bir ürün olmuş. 2 adet yan destek ayakları da düşünülmüş. Buraları kauçuk. Bir adet 45 gönyemiz alüminyum olarak buraya konuşlandırıyorsunuz. Hem burada geniş bir metre olayı da mevcut. Bu şekilde. Bir de kesimine bakalım mı? Hadi. Kesimini yapıyoruz. Şurada aslında bir alan lazım ama onu takmadığım için. Evet. Elması koyduk. Güzel bir kesim yaptı. Hadi bakalım. Kesimi de mükemmel şekilde çıkarttı. Güzel bir ürün olmuş. Siz değerli kullanıcılarımız için hayırlı olsun.